Sultan II. Abdülhamit az bilinen bir hobiye sahipti. Fotoğrafçılık. Bu işe o kadar önem veriyordu ki Yıldız Sarayı'na bir fotoğraf laboratuvarı kurdurmuş ve çeşitli fotoğraflar çekerek albümler yapmıştı. Bu albümlerde gül resimlerinden vazo resimlerine, tedavi olan hastalardan bir tabur askere, Kaiser Wilhelm'in Sultanahmet Meydanı yaptırdığı çeşmenin yapılışına kadar pek çok eser mevcuttu. Bu arşiv 918 albüm ve içerisinde 36.585 fotoğraf içeriyor. Bu fotoğraflara ek olarak İngiltere'ye gönderilen 51 albümde 800, Amerika'ya gönderilen 51 albümde de 1700 fotoğraf olduğu biliniyordu. 19. yüzyılın en büyük arşivlerinden sayılan Yıldız Fotoğraf Arşivi, 2013 senesinde İstanbul Üniversitesi'nin çabalarıyla dijitale taşındı. Üniversitenin web sayfasından arşive ulaşabilirsiniz. Sonuç olarak fotoğrafçılık alanındaki bu çalışmalarla fotoğrafçılık Türkiye'de yaygınlaşmış, yetişen pek çok değerli isim ileride daha fazla işe imza atmıştı.